Sanki evine misafiri gelmiş gibi herkesi karşılıyor.
Canınız sıkıldığı zaman Hasan Bey'in yanına gittiğinizde o mutlaka sizle ilgilenecektir ve size pozitif duygular aşılayacaktır.
Sırf onun için karşıya geçiyorum bazen. Öyle de diyebilirim yani. Sırf sohbetini dinlemek için geldiğim oluyor bu tarafa.
Sıcak biri. Ki bu zamanda aradığınız bir şey. Herkesin suratının asık olduğu zamanlarda Hasan güler yüzlüdür ve bu <laughs> garanti altındadır.
Hatta Taksim gelir, Hasan Bey taksinin kapısını açar, beni öyle bindirir gönderir. Yani sanki okula çocuğunu gönderen baba gibi.
Bu enerjiyi öyle bir içten hissettiriyor ki karşısındakine. Karşısındakinin buna kayıtsız kalabileceğini açıkçası ben düşünmüyorum.
Arkadaşlarımız arasında çok sevdiğimiz, böyle çok popüler bir karakter.
Yarı zamanlı diye başladım. Burayı ve Hasan Bey'i çok sevdiğim için tam zamanlı olarak devam ettim.
Hayatın içine güzel şeyler, güzel değerler katmaya, iş hayatına güzel şeyler katmaya çalışıyorum. Ee, Nişantaşı'nda doğdum, Nişantaşı'nda büyüdüm. Bütün hayatım Nişantaşı ve Teşvikiye Mahallesi'nde geçti yaşantım. Ailenin işi e, meyve sebze ticareti. Bundan dolayı da e, hayatımız meyvenin, sebzenin içinde geçti. Nişantaşı'nda bir parakende dükkanımız, ayrıca toptan olarak İstanbul Halim'de bir mağazamız vardı. Dedem e, bu işi iyi yapan, iyi değerlerde olan birisiydi. Sözlerin senet olduğu dönemde ticareti yapan birisiydi. Biz de böyle gördük ticaret hayatını. Türkiye'nin en iyi meyve ve sebzelerini direkt üreticilerden bulup getiriyordum. Yurt dışından getirdiğim bazı tohumları burada e, üreticilerde, çiftçilerle e, organize olarak çalışıp onları Türkiye'ye soktuk. E, Kars'ından, Edirne'sinden, her yerinden işte hamile eşler için yeşil erikler, kirazlar, bunları yurt dışından ithal getirdiğimiz kışın kar yağarkenki değerler içinde. Gecenin üçünde, gecenin ikisinde, sabaha karşı beşte telefonu çok çaldı olmuştur. Çünkü eşi hamile, eşi bir şey istiyor, çocuğu hasta, çocuğu için bir şey istiyor. Ee, biz bunların hepsinin teminini sağladığımız için e, üst seviyede bir değerdeydi Mevsim Manavı. Küçücük alan içinde kocaman bir dünya yaratmıştık. Biz herkesle sohbet ederdik. Sohbetlerin bol olduğu, Nişantaşı'ndaki insanların birbirini tanıdığı, herkesin birbirini tanıdığı bir yaşam alanıydı. Halen o değerlerini sürdürüyor aslında mahalle. Nişantaşı ve Teşvikiye keyifli bir alan. Benim bütün hayatım burada geçti. Bu bölgede yaşadım, bu bölgede çalıştım. Herkesi tanıyorsunuz, herkesle iyi dostluklar kuruyorsunuz. Siz o mahallenin esnafısınız, o mahallenin yaşayanısınız. Biz halen, biz hepimiz birbirimize selam veriyoruz. Birçok yapılmış binada insanlar aynı apartmanda oturmana rağmen birbirine selam vermiyorlar. Biz burada herkesle selamlaşıyoruz. Herkesin derdine ortak oluyoruz. Bir mahalle meclisimiz var. Mesela bir Teşvikiye Mahalle Meclisi var. Ee, buradaki değerleri korumaya çalışıyoruz, markaları korumaya çalışıyoruz, dostlukları korumaya çalışıyoruz.
Hasan Bey bizim mahallemizin manavıydı. Eskiden bize portakal verirdi. Şimdi portakal suyu <laughs> veriyor. Çok bir şey değişmedi o anlamda. Hasan Bey sosyal zekası çok yüksek bir insan. Ama bu içinden gelen bir şey. Hani bunu zorlama bir şekilde yapmıyor. Gerçekten gülümsediği zaman gülümseyen, konuştuğu zaman gerçekten merak ettiği için seni soru soran, gerçek bir dost.
Hasan'la çok eski arkadaşız. Hasan çok neşe dolu ve pozitif bir insan. İnanılmaz çevresinde enerji saçan, çok sevilen, insanların yanındayken mutlu olduğu, benim de çok iyi anlaştığım hem arkadaşım hem iş ortağım. Çok sevecen bir karakter Hasan.
Ee, yaklaşık bir sene önceydi. İlk defa Little Time'e bir arkadaşımla gelmiştim. O zamandan beri de yaklaşık her gün buradayım. Güler yüzlü, sempatik, inanılmaz şeker bir insan.
Hasan Bey çok eski dostumuz. Yaklaşık on beş yıl önce tanıştık kendisiyle ve on beş yıldır da giderek dostluğumuz pekişerek devam etti. Bizim için Hasan Bey'in kafesine gitmek, Hasan Bey'le karşılaşmak, aileden biriyle karşılaşmakla eşdeğer. Bunu çok içtenlikle söylüyorum.
Hasan Bey çok sıcakkanlı, çok cana yakın, hep güler yüzlü. Hani bizim böyle arkadaşlarımız arasında çok sevdiğimiz böyle çok popüler bir karakter. Her gelişimizde burada bizi ayakta karşılar ki yani o kadar başı kalabalık, o kadar dükkan kalabalıkken bile hani hiç böyle bir ayırt etmeden herkese aynı ilgiyi gösterir, herkesin yanına gider, muhabbeti iyidir.
Hasan Bey'le biz beş yıl önce tanıştık ve hani onun kahvesine gelip güler yüzüyle beni karşılaması etkiledi ve o günden itibaren yakın arkadaşız ve hani sırf onun için karşıya geçiyorum bazen, öyle de diyebilirim yani. Sırf sohbetini dinlemek için geldiğim oluyor bu tarafa. Çok eğlenceli ama çok saygılı bir insandır. Herkesle seviyeyi çok iyi ayarlar, kimseyi incitmez ve o güler yüzünün arkası çok gerçektir. Yani hiçbir sahtelik yoktur. O zaten insanları etkiliyor.
Kahve sevdiğim, keyif aldığım bir içecek benim için. Bununla ilgili yurt dışında aldığım eğitimler, yurt dışında aldığım eğitimler ve günün sonunda işte Little Time'ımız var. Eskiden mahallenin kıraathaneleri varken artık mahallenin kafeleri var. Biz bir araya gelip burada sosyalleşebiliyoruz, konuşabiliyoruz, mahalleye ve yaşam alanlarımıza sahip çıkabiliyoruz.
Little Time'da bulunmak bana gerçekten evimin salonunda oturup kahvemi içtiğim, arkadaşlarımla sohbet ettiğim bir dünyayı hissettiriyor.
Benim için Little Time Cafe Hasan Bey. Yani onun o yaydığı sıcaklıktan dolayı öyle düşünüyorum ben.
Birbirini bilen insanların bir araya geldiği nokta oluyor. Evet, sığındığımız güzel bir nokta.
Ee, öncelikle tabii biz Little Time'a e, Hasan Bey ile görüşmek için geliyoruz. Çünkü birçok kafe var Nişantaşı'nda ama Hasan Bey'in bu pozitif enerjisi e, gittiğiniz, yanına gittiğiniz andan itibaren yayılmaya başlıyor. Onu görmek diyoruz.
Evin salonu gibi biraz. Hani ne yapalım, kahve içmeye gidelim, hadi Little Time'a gidelim. Buraya gelen herkese tanıdık yani oturduğunuzda illaki tanıdık birini görüyorsunuz. İki kişiyle muhabbet ediyorsunuz. E tabii o güzel bir şey yani hani Çok düşünmeden hareket edip de bir yere gelip oturup üç beş arkadaş görüp bir kahve içmek güzel oluyor.
Çok tatlı, çok sevecen, çok şirin, çok cana yakın insanlar. Buraya gelen insanlar gerçekten çok özel insanlar.
Burası bir mahalle kahvesi. Onun için de daha mutluyuz. Çok tanıdık yüz var. En güzel yanı o.
Arkadaşlar, dostlar hep orada. Yani şunu biliyorum ki herhangi bir zamanda Little Time'a geldiğimde mutlaka tanıdık birilerini bulduğum, yanında keyifli bir kahvemi yudumladığım yer. Çevredeki en iyi kahve diye tanımlayayım.
Genellikle ben Little Time kafenin önünde taksi bekleyen kişiyim. Ama o taksi beklediğim zamanlarda bile Bahar Hanım içeri gelin, oturun içeride, dışarıda üşümeyin veya Bahar Hanım gelin bir çay ikram edelim taksi gelene kadar. Hatta taksim gelir, Hasan Bey taksinin kapısını açar, beni öyle bindirir gönderir. Yani sanki okula çocuğunu gönderen baba gibi. <laughs> Öyle, öyledir yani.
Salonunun bir bölümü gibi hissediyorum açıkçası.
Aynı zamanda e, Little Time bizim için evin bir parçası. E, eşimle ben anahtarı bir yere bırakacaksak Hasan Bey'e bırakıyoruz. Bizim için Hasan Bey ailenin bir parçası. Little Time'da e, evimizdeki bir oda gibi. E, her gidişimizde aslında mutlu oluyoruz.
Ya ben burada çok mutluyum. Çok mutluyum yani evim gibi.
Hepimiz oturup sohbet edebiliyoruz. Ortak yönlerimiz hala var. Hala insanların içinde o eski komşuluk, o sıcaklık duruyor hala. Ve Hasan Little Time'la bize bunu hatırlattı ve bunu yaşatıyor. O özlem duyduğumuz o eski sıcaklığı. Enerjisi çok güzel. Güler yüzle yaklaşıyor. Herkesin ismini biliyor. Hep pozitif. O da insanın tabii ki çok hoşuna gidiyor.
Hasan Bey çok heyecanlı, çok aktif, yerinde kesinlikle duramayan bir insan. Buranın patronu gibi değil de çalışanı gibi. Elinde sürekli bir bezle, bir süpürgeyle falan görebilirsiniz her an Hasan Bey'i.
Burayı daha yaşanır kılan insanlardan biri.
Az iyi insan kaldı burada ve onlardan birkaçı diyebilirim. Yani beş parmağa geçmez büyük ihtimalle. Karşıda oturuyorum. Ben yirmi yıldır hep buraya geliyorum. Evim gibi.
Olay tam şu. Kahve bahane, dostluk şahane. Eğer bu ortam varsa insan orada mutlu oluyor.
Ülkeyi sevmek yere çöp atmamakla başlar. Ben yerdeki kaldırımı bile seviyorum. Onu bile temiz tutuyorum. Çünkü benim değerim, yani kaldırım da benim değerim. Yürüdüğüm alanda ağaç da, bir ağacın dalını bile kesmiyoruz biz burada. Ağacını sevmek, yolunu sevmek, asfaltını sevmek, sokak lambasını sevmektir. Onu korumaktır. Korumayı bilmek lazım. Birbirimize selam vermeyi bilmemiz gerekiyor. Keşke isterim ki İstanbul bu değerlerde olsa, keşke.
Ee, Fazıl Say'ın e, şu an kameraman arkadaşımız oturduğu yerde yaptığı birçok beste vardır. Ünlü karikatürist Selçuk Ertem'in birçok karikatürün çizdiği yerdir belki benim oturduğum şu masa. İşte biz bunu oluşturmaya çalışıyoruz, bunu korumaya çalışıyoruz. Dostlukları, e, samimiyeti, mahalleli duygusunu ve dokusunu yaşatmaya çalışıyoruz biz burada. İnsan hayatında ben şöyle değerlendiriyorum. Ben kendi hayat sağlığımı şöyle görüyorum. Bir, evlilikten önce, evlilikten sonra. İkinci aşaması çocuktan önce ve çocuktan sonra. Çocuktan önceki ve sonraki hayat çok farklı. Bir baba olarak bunu hissetmek çok kolay değil. İlk doğduğunda böyle kızımı kucağıma aldım. Bakıyorum, diyorum ki bir dakika sen kimsin, nesin, nereden geldin? Ama anne öyle değil. Anne onu, yani bir kadındaki en çok kıskandığım şeylerden birisi o zaten. Hissedebiliyor anne. Ben hissedemedim. Ama ben ne zaman hissettim? Ee, ilk söylediği şey babaydı. O gün dedim ki eyvah dedim tamam. Yani burada konu bitmiş, bir yaşındaydı.
Babamın böyle sıcakkanlı olmasını çok seviyorum. Sürekli espri yapması iyi oluyor. Ee, gergin ortamlar biraz daha yumuşuyor. Babam yani diğer insanla ilişkisi iyi çünkü böyle yürüyoruz mesela sokakta, babam her gördüğünde merhaba diyor. Çünkü herkes tanıyor. Yani babam çok fazla kişi tanıyor diyebilirim.
Babam çok neşeli ve çok her zaman çok pozitif bir insan ve hani durum o an yani olumsuz bir şey olsa veya kötü bir şey olsa bile bir şekilde bir espri olsun, bir şekilde mutlu edip olumlu bir havaya katabiliyor her şeyi.
Hasan Bey'le doksan sekiz yılında ben yurt dışından yeni dönmüştüm. Bir arkadaşımın ortak arkadaşı vasıtasıyla yolda, onlar motosiklete binerken yolda karşılaştılar. Sonra biz birbirimizi gördük. iki bin yılından beri evliyiz. on dokuz sene bitti. yirminci senenin içindeyiz hatta. Çok iyi niyetli, direkt söyleyeyim. Çok iyi. Yani kötülük düşünmüyor. Gerçekten yardım etmek için insanların yanına gidiyor. Bence en büyük artısı. Kötü niyeti yok.
Babamla alışverişe gitmeyi çok seviyorum. <laughs> Çünkü babam bir şeyler aldırmak daha kolay oluyor. Annemi ikna etmek, annemi ikna etmek biraz daha zor ama babam böyle alalım deyince daha kolay oluyor.
Profesyonel dalgı, dalgıçım aslında. Ee, amatör balık tutmayı seviyorum. Yelken yapmayı ve denizi seviyorum. Ee, seyahatlerimi de genelde e, deniz üzerinde yapmak istiyorum. Denizi seviyorum. Çünkü orada e, yüksek yüksek binalar yok. Üstünüze gelen egzoz dumanları yok. Little Time'da da farkında mısınız bilmiyorum ama halatlar var aslında. Dekorasyona falan. Çünkü denizden kopamıyorum. Orada bir mavi var. Orada şimdi ne alaka? Bir kafenin içinde mavi bir şey yarattım. Bana herkes ne yapıyorsun, niye mavi var? Çünkü benim bir maviyle özdeşleşen sevdiğim bir yön var. Mesela benim buradaki ürünlerimin tamamı evde evdeki bayanların yaptığı, hiçbirisi e, profesyonel ortamda yapılmamış ürünler. Kahve yanındaki işte tatlılar ve yanında sunduğumuz ürünler. Ee, öyle olunca lezzet oluyor. Yani annemizin herkes, aa anneannemin keki, aa anneannemin poğaçası, aa poğaçası veya bilmem neyimizin tatlısı gibi diyor. Çünkü e, hepimizin özlem duyduğu şey o aslında.
Zaten işletmem çok küçük bir işletme. Yani iki tane işletmemiz var şu anda. Çok büyük işletmeler değiller bunlar. Ee, burada dostluğu ön plana e, da e, sokuyorum. Samimiyeti e, daha ön plana tutuyorum. Ticari olarak asla görmüyorum. Burası bizim için şey, mutluluk alanı. Yani herkese mutluluk alanı sunmaya çalışıyoruz.